Kesir problemleri ile ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Bir öğretmen maaşının 5/12'sini ev kirasına, 1/4'ünü pazar masrafına, 1/6'sını ise diğer giderlerine ayırıyor. Geriye 140 TL'si kalıyor. Buna göre öğretmenin maaşının tamamı kaç TL'dir diye soruluyor bize. Arkadaşlar 12, 4 ve 6'nın OKEK'i olan maaşının tamamını 12x seçelim. Demek ki bu öğretmenin maaşının tamamı 12x olsun. Şimdi buna göre ev kirasına 5/12'sini verecek. Yani kira olarak 12x'in 5/12'sini verirse 5x'ini kiraya vermiş olur. Sonra pazar masrafı olarak 1/4'ünü verecek. 12x çarpı 1/4 dersek 3x'ini de pazar masrafına vermiş olur. Diğer giderlere ise 1/6'sını verecek. 12x çarpı 1/6 dersek 2x de diğer giderlere vermiş olur. O halde toplam harcadığı para 5, 3 daha 8, 2 daha 10x olacaktır. Geriye ne kadarı kaldı? 12x'ten 10x çıkarsanız 2x kaldı. İşte bu geriye kalan 140 TL'ymiş. Yani 2x eşittir 140. X eşittir o zaman ne olur? 70. Tamamı 12x'ti. 12 çarpı 70'ten 840 TL olarak maaşını bulmuş oluruz. Bir miktar para 7 kişi arasında şu şekilde paylaştırılıyor. Birinci kişi paranın 2/5'ini alıyor. Geriye kalan para diğerlerine eşit olarak paylaştırılıyor. Birinci kişi diğerlerinin her birine verilen paranın kaç katı kadar para almıştır diye soruluyor bize. Paylaştırılan para 10 lira olsa arkadaşlar veya 10x olsa birinci kişi 10x'in 2/5'ini alacak. Yani 4x alacak. Geriye 6x kalacak. O halde 7 kişiydi. Birinci kişiye verdiniz. Geriye 6 kişi kaldı. 6 kişiye bu 6x eşit olarak paylaştırılırsa her birine x düşecektir. O halde birinci kişi 4x aldı. Diğerleri x aldı. Demek ki birinci alan diğerlerinin 4 katı para almış oldu. Bir başka örneğimiz, bir havuzun içinde bir miktar su vardır. 200 litre daha su konursa 5/7'si doluyor. Eğer havuza su konmayıp 200 litre su boşaltılırsa 1/7'si dolu oluyor. Buna göre havuzun tamamı kaç litre su alır diye sormuş bize. O halde havuzun tamamı 7x litre su alsın.
Şimdi dikkat edelim. Havuzda başlangıçta K kadar su olsa, siz buna 200 litre daha su eklediğinizde havuzun 5 bölü 7'si doluyor. 7x ise 5 bölü 7'si yani 5x'i dolu olmuş olur. Yok eğer K kadar su varken 200 litre su alırsanız 1 bölü 7'si dolu oluyor. Yani x litre su olmuş oluyor. 7x'in 1 bölü 7'si x olacağı için. Buradan havuzun tamamı kaç litre su alır dediği için x'i bulmamız lazım. Taraf tarafa çıkartacak olursak eksi artı eksi olacaktır. K'lar gider. Yani 400 eşittir 4x olur. Buradan x eşittir 100 olarak bulunur. Havuzun tamamı 7 çarpı x olduğu için 700 litre su alır diyoruz. Bir başka örneğimiz, bir şişenin ağırlığı bir sıvı ile tamamen dolu iken x gram, 1 bölü 2'si aynı sıvı ile dolu iken y gram gelmektedir. Boş şişenin ağırlığı kaç gramdır diye sormuş. O halde ilk durumda şişenin ağırlığı artı 2 tane sıvının ağırlığı, 2 sıvı demem birazdan 1 bölü 2'sini alacağım için eşittir neymiş? X grammış. Şişenin ağırlığı artı tamamı 2 su alsın, 2 sıvı alsın eşittir x olur diyoruz. Devam ediyorum. Yarısı yani 1 bölü 2'si aynı sıvıyla dolu iken şişenin ağırlığında bir değişiklik olmaz ama iki sıvıdan sadece bir sıvı kaldı. Eşittir y gram gelmekteymiş. Boş şişenin ağırlığını sorduğu için alt tarafı eksi 2 ile çarpıyorum. Yani şişe artı 2 sıvı eşittir x iken eksi 2 şişe eksi 2 sıvı eşittir eksi 2y olacaktır ve bunu taraf tarafa topluyorum. Böylelikle 2 s'lerden kurtuldum. Eksi şişe eşittir x eksi 2y olur. Tekrar eksiyle çarparsanız şişenin ağırlığı 2y eksi x olarak bulunur diyoruz. Bir diğer örneğimizde ise bir telin ucundan 1 bölü 6'sı kesilirse orta noktası ilk duruma göre 5 santim kayıyor. Buna göre telin 1 bölü 6'sı kesildikten sonraki uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi burada şuna dikkat ediyorsunuz. Mesela bir örnek vereyim ben size. Bir teliniz var, 10 santim olsun. O zaman orta noktası 5'e 5 olmak zorundadır. Siz buradan 2 santim kestiğinizde 8'e düşer. Orta noktada 4'e 4 olur. Bakın dikkat edin. 2 santim kestiğimde 1 santim orta nokta kaydı. Tersten düşünelim. Orta nokta eğer 1 santim kaymışsa ben bunun 2 katı kadar olan 2 santim kesmişim demektir. Burada da 5 santim kaydığına göre 2 katı kadar olan 10 santim kesmiş oluyorum. Demek ki bu telin 1 bölü 6'sı kesildiğinde 10 santim kesmiş oluyoruz. 1 bölü 6'sı eğer 10 santim ise tamamı 60 santim olacaktır. Kesildikten sonraki uzunluğunu soruyor. 10 santim kestiğimize göre 60 eksi 10, 50 olarak sorumuzun cevabını bulmuş oluruz.
Bu örneğimiz bir sepette 100 tane yumurta vardır. Yumurtaların 3 bölü 25'i taşıma sırasında kırılmıştır. Kalan yumurtaların 3 bölü 4'ü satılmıştır diyor. Buna göre geriye kalan kaç yumurta kalmıştır diye soruyor. O halde 100 çarpı 3 bölü 25'ten öncelikle kırılanları bulalım. 100'ü böldüğünüz 25'e 4 olacaktır. Eşittir 12 yumurta kırılmış demektir. O halde 100'den 12'yi çıkartacak olursak 88 tane yumurta kalmış olur. Bu 88 yumurtanın da 3 bölü 4'ünü satıyoruz. 4'e böldüğünüz zaman 22 olur. Yani 66 tanesi satılmış demektir. O halde 88'den 66'yı çıkartırsanız geriye 22 yumurta kaldığını bulmuş olursunuz. Bir başka örneğimiz, bir top bırakıldığı yüksekliğin 3 bölü 4'üne kadar zıplıyor. Bu top ikinci kez yere değdikten sonra 9 santim yükseldiğine göre başlangıçta kaç santim yükseklikten bırakılmıştır diye soruyor. Yani öncelikle ikinci kez yere çarptığında 9 santim yükseldiğine göre yere düşüş uzaklığı x santim olursa 3 bölü 4'ü kadar zıplayacaktır ve bu eşittir 9'muş. Tersinden gidiyoruz, bakın dikkat edin. O halde buradan 3'leri sadeleştirdiniz. Demek ki bundan önce 12 santimden bırakılmış. Şimdi 12 santim yükselebilmesi için bu sefer başka bir uzaklık olan y'den bırakıldığını düşünelim. 3 bölü 4'ü kadar zıplayacak yine y'nin. 3 bölü 4 çarpı y eşittir bu sefer 12 olacak. Buradan bu 4 olur. 4 kere 4 de y eşittir 16 olur. Demek ki ilk bırakıldığı yükseklik 16 santimdir. 16 santimden bırakıldıktan sonra iki defa zıpladığında 9 santim yüksekliğe çıkmış olur. Tersten gitmekte bu tip sorularda kolaylık vardır diyoruz arkadaşlar. Başka bir örneğimizde ise Ali önce günde 9 sayfa okuyarak bir kitabın 3 bölü 5'ini, sonra da günde 14 sayfa okuyarak kalan kısmını bitiriyormuş. Ali kitabın tamamını 20 günde okuduğuna göre kitap kaç sayfadır diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Kitap 5x sayfa olsun. Ali 9 sayfa okuyarak, günde 9 sayfa okuyarak dediği gün sayısı A olsun. Yani A gün 9 sayfa okusun. O halde 9 çarpı A sayfasını okumuş olur. Bu kitabın 3 bölü 5'ine eşitmiş. Yani 3x'e eşitmiş. Tamamını 20 günde okuduğuna göre 14 sayfayı 20 eksi A günde okumuştur. 14'er sayfa olarak. Çarpı 14 diyoruz. Bu da eşittir kalan kısım olan 2x eşit. Buradan 9 ile 3'ü sadeleştirecek olursak x eşittir 3a olacaktır. X yerine 3a yazacak olursak 20 eksi a çarpı 14 eşittir 2 çarpı 3a olur. Sadeleştirelim. Burada 7 kalır. 7 içeri attık. 140 eksi 7a eşittir 3a olur. Buradan 10 tane a'nın değeri eşittir 140 olur. Demek ki a eşittir 14 olacaktır. Kitabın kaç sayfa olduğunu sormuş bize. Öncelikle x'i bulmalıyız. Burada a yerine 14 yazarsak x eşittir 3 çarpı 14 olur. Yani x eşittir 42 çıkacaktır. Sayfamız 5x sayfaydı. 5 çarpı 42 de 210 sayfa olarak kitabın tamamını bulmuş oluruz. Bir diğer örneğimizde ise arkadaşlar, bir manav aldığı limonların 1 bölü 10'u çürük çıktığı için atmıştır. Buna göre maliyet hangi oranda artmıştır diyoruz. Bu manav bir tanesi 1 liradan 10 tane limon almış olsa maliyeti 10 lira olur. Limonların 1 bölü 10'u çürük çıktığı için elinde 9 tane limon kalmış olur. O halde tanesi 1 lirayken bakın 10 tane limonun maliyeti bir tane limon arttığı için 10 bölü 9 liraya gelmiş olur. Peki ne kadar arttı? Yeni maliyeti 10 bölü 9. Önceden tanesi 1 liraydı. Eşittir 1 bölü 9 olarak karşısına çıktı. O artış miktarı, yani maliyeti 1 bölü 9 oranında artmış olur diyoruz. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.